Merhaba arkadaşlar, Meryemceörgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bonbon şekeri bonibon modelini çalışacağım. Bunun için ön hazırlığı yaptım ben arkadaşlar. 2 sıra haroşa sırası ördüm. Örnek kurulumu için 6 sıra düz ve ters örgülerimden oluşan bir örgümü ördüm. Zeminimi hazırladım. Şimdi örnek kurulumuna geçebiliriz. 3 ve 3'ün katları şeklinde olacak. Bir de sağ ve sol olarak ikişer ilmek, düz ilmek ayırdım. Şimdi örmeye başlayalım. 2 tane düz örgümü ördüm. Burada bulunan ilmeği, düz ilmeğimi 4 tane sökme işlemi yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sökme işlemi yaptıktan sonra sağ elimde bulunan şişimi ilmeğin içerisine geçiriyorum. Arka taraftan ipimi atıp şu şekilde çıkarıyorum. Şimdi 3 tane düz örgü öreceğim. 1, 2 ve 3. Tekrar sökme işlemi yapacağım. 1, 2, 3 ve 4 tane sökme işlemi yaptım. Burada bulunan ilmeğe sağ elimdeki şişimi geçiriyorum. Arka taraftan ipimi atıp çıkarıyorum. 3 tane düz örüyorum. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Söküyorum. 1, 2, 3, 4, 5, pardon, 4 sökme yapacaktım. Şunu şu şekilde alayım. 4 sökme yaptım. Şişimi geçiriyorum ilmeğime, alt taraftan atıyorum ve çıkarıyorum. 3 tane düz örgü. 1, 2, 3. Tekrar sökeceğim. 1, 2, 3 ve 4 tane söküyorum. İpimi buradaki şişimi buradaki ilmeğime geçiriyorum. İpimi alttan atıp şu şekilde çıkarıyorum. Yine 3 tane düz örgü. 1, 2, 3. Sökme işlemi yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane söküyorum. Şişimi ilmeğin içerisine geçirip alt taraftan ipimi atıp ön taraftan çıkarıyorum. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Arka yüzden yapmam gereken ters örgü, düz yüzden düz örgü. Şimdi modeli kurduğum zaman bir sıra örmüş oldum. 5 sıra daha yaptığım zaman, düz örgü ördüğüm zaman modelimi kuracağım. Yani düz örgü derken düz yüzden düz, ters yüzden ters. Şimdi ilmeklerimi sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettiriyorum. Bu modeli arkadaşlar istediğiniz bütün örgülerde kullanabilirsiniz. Hırkalarda, berelerde, yeleklerde, patiklerde. Çok güzel bir model. Yapılışı da zor değil. Şöyle ikinci sıramı tamamlamış oldum. Şöyle gördüğünüz gibi bonibonlar, lollipoplar ortaya çıkmış oldu. Toplam diğer modeli kurabilmek için 6 sıra örmem gerekiyor. Düz yüzden düz, ters yüzden ters. Yani 3 sıra düz yüzden, 3 sırada ters yüzden örmem gerekiyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde örmeme devam ediyorum. Arkadaşlar ben bunda bir bebe ipi kullandım. Kartopu Baby One, ama siz istediğiniz markayı, istediğiniz kalınlıktaki bir ipi kullanabilirsiniz. Şiş numarası olarak da genellikle örgülerimde 3,5 numara şiş kullanıyorum. Bu da sizin elinizin sıklığına, bolluğuna göre değişir. 3, 3,5, 3,75 hatta 4 numara şiş kullanabilirsiniz. Size bağlı daha doğrusu. Şimdi 4 sıra oldu. 5. sıramızı örüyoruz. Diğer modelimizi kurabilmek için. Sıra sonuna kadar düz örgümüzü devam ettiriyorum arkadaşlar. Düz olan yerleri biraz seri bir şekilde örüyorum ki zaman kaybetmeyelim. Modelimizi yavaş yavaş anlamaya çalışalım birlikte. Şimdi arka yüzündeyiz örgümüzün, ters olarak örüyorum ve ikinci modelimi kuracağım. Evet, şimdi böyle birlikte sayalım. Toplam 6 sıra olacak demiştim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra örmüş oldum. Şimdi ikinci modelimizi kurabiliriz.
Bilmemiz gereken modelin şu bonibonlar var ya arkadaşlar, bunların orta kısmına, yani şu kısmına kuracağız şimdi de. Baştan 2 ilmek düz örerek kurmuştuk. Şimdi orta kısmına gelmesi için 4 tane düz örmem gerekiyor. 4 ilmeği düz olarak ördüm. Orta kısmı şöyle yaklaştırayım, görün arkadaşlar. Şurası. Şimdi sökme işlemini buradan yapacağız. Yani kaydırarak yapıyoruz. Ne yapacaktık? 4 tane sökme yapacağız. 1, 2, 3 ve 4 ilmek söktüm. İlmeğime şişimi ön yüzden geçiriyorum. Alt taraftan ipimi attım ve ön yüzden çıkarıyorum. 1, 2, 3 tane düz örgüm var. Şimdi tekrardan sökme işlemi yapacağım. 4 kez. 1, 2, 3 ve 4 kez sökme işlemini yaptım. Şişimi, sağ elimdeki şişimi ilmeğe geçiriyorum. Alt yüzden ipimi attım ve ön yüzden çıkardım. 3 tane örüyorum. Evet, şimdi tekrardan sökme işlemi yapacağım. 1, 2, 3, 4. Şişimi ön yüzden geçirdim. Alttan ipimi attım ve şu şekilde çıkarıyorum. Tekrardan 3 tane düz öreceğim. 1, 2, 3. Şimdi tekrardan sökme işlemi. 1, 2, 3, 4 tane söktüm. Şişimi, sağ elimdeki şişimi ilmeğime geçirdim. Alttan ipimi attım ve ön yüzden çıkardım. Şimdi kalan ilmeklerimi düz bir şekilde ördüm. Şimdi ikinci modelini de kurmuş oldum arkadaşlar. Şöyle bonibonlar belli oluyor. Bir sırasını örnekte yapmıştım. Şimdi 5 sıra daha örmem gerekiyor ki diğer bonibonumu kurabileyim. Bonibonlar, burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar. Bonibonlar birbirinin üzerine gelmeyecek. Çapraz bir şekilde olacak. Yani kaydırmalı bir şekilde oluyor. Şimdi size şöyle ön yüzüne gelince göstereyim. Arka yüzünü ördük. İki sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi ön yüze geldim arkadaşlar. Ön yüzde gördüğünüz gibi bonibonlar birbirinin üstünde durmuyor. Çapraz bir şekilde burada, burada, bir dahaki de bu tarafta olacak arkadaşlar. Çapraz bir şekilde olacak. Şimdi üçüncü sıramızı örmeye devam edebiliriz. Düz yerlerini hızlı bir şekilde örüyorum arkadaşlar.
Dördüncü sıramızdayız. Modelin ön yüzü kadar arkadaşlar arka yüzü de çok cici duruyor. Sıra başına gelince arka yüzünü sizlere göstereyim ben. Dördüncü sıramızı da tamamlamış olduk. Evet, arka yüzü de bu şekilde. Farklı bir modelmiş gibi duruyor. Ön yüzü kabarık. Şimdi 5. sıramızı örüyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. 5 sıramız oldu. Bir sıraya daha ihtiyacımız var. Bir sıramızı da örüp diğer bonibonumuzu kurabiliriz. Evet, toplam örmemiz gereken sıra sayısı 6 sıra demiştim. 6 sıramızı tamamlamış bulunuyoruz. Birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sıramızı ördükten sonra şimdi modelimizi kuracağız. İlk sırada, birinci sırada yaptığımızı üçüncü sırada uyguluyoruz. 2'de yaptığımızı 4'te, 5'te yaptığımızı 7'de gibi bu şekilde devam ediyor. Yani çapraz bir şekilde. İlk modeli kurduğumuz zaman 2 tane düz örerek kurmuştum. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağız. 2 tane düzümü ördüm. Orta kısmına gelecek modelin demiştik. Şuranın orta kısmına gelecek. 4 tane sökme yapacağız. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimizi söktük. Şişimizi ilmeğimize geçiriyoruz ön yüzden. Alttan ipimizi atıp ön yüzden bu şekilde çıkarıyoruz. 1, 2, 3 tane düz ördük. Tekrardan söküyoruz. 1, 2, 3, 4 sökme yaptık. Şişimizi geçirdik. Bu şekilde çıkarıyoruz. Yine 3 tane öreceğiz. Hemen bombeli olan yerler hemen belirginleşiyor arkadaşlar. Orta kısmı demiştik. Bombeli kısmın orta kısmına modeli kuruyoruz. Sökme işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane söktüm. Şişimi ilmeğime geçirdim. Alttan ipimi atarak şu şekilde çıkardım.
1, 2, 3 tane düz ördük. Tekrardan sökme işlemi yapacağım. 1, 2, 3, 4 tane söktük. Şişimi ilmeğime geçirdim şu şekilde. Alttan ipimi attım ve ön yüzden çıkardım. 3 tane düz örüyorum. Son kez yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane sökme. Şişimi geçiriyorum ilmeğime. Alttan ipimi atıp ön yüzden bu şekilde çıkardım ve kalan ilmekleri düz olarak ördüm arkadaşlar. Şimdi ters yüzden de gelelim. Modelimizi tamamlamış olalım. Bu şekilde devam ediyor modelimiz arkadaşlar. Model birbirinin üzerine gelmiyor. Bonibonlar birbirinin üzerine değil, çapraz bir şekilde duruyor. Bakalım modelimize. Gördüğünüz gibi bonibonlar birbirinin üzerine değil. Burada çapraz bir şekilde görünüyor. Görünüş olarak da çok güzel bir model. Yapılışı da çok kolay arkadaşlar. Şu şekilde arka yüzümüz, bu şekilde ön yüzümüz. Şimdi ilmekleri kapayıp yani kesebiliriz. Ben kapama işlemini arkadaşlar örüyorum ve birini birinin üzerinden geçiriyorum. Bunu örüyorum. Diğer ilmeği üzerinden geçiriyorum. Örüp üzerinden geçirme şeklinde ilmek kapama işleminde yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tüm ilmeklerimi kesip kapatabilirim. Evet, son ilmeğimizi kestikten sonra şu şekilde modelimiz, şöyle göstereyim. Tekrar kaldırıp arka yüzünü de göstereyim. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgilerimle.